Haftanın konusu programından tekrar merhaba değerli izleyenler. Ben Fatma Kırıcı, Huzur Çınarı Aile Danışmanlık ve Rehberlik Merkezi adına iyi akşamlar ve esenlikler diliyorum. Bugün programımıza birkaç soruyla başlamak istedik. Şöyle soruyorum. Yapmanız gereken birçok iş olmasına rağmen onlardan kaçarak çözmeyi mi planlıyorsunuz? Ya da sorunlarınızla ne kadar geç yüzleşirseniz o kadar iyi olacağı kanaatinde misiniz? Bu soruların cevabı çoğunlukla evetse, öyleyse siz de ertelemeciler kervanına hoş geldiniz. Evet, ne yazık ki birçoğumuz belli mazeretlerle yapacağımız bazı şeyleri erteliyoruz. Spor yapmak, sağlıklı beslenme programı ya da sevdiklerimizi aramak. Nokta nokta nokta. Birçok örnek verilebilir bu hususta. Peki, erteleme psikolojisi, yani erteleme alışkanlığını nasıl yenebiliriz? Bununla nasıl baş edebiliriz? İşte bugün de bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Aramızda Huzur Çınarı Aile Danışmanlık ve Rehberlik Merkezi Psikolojik Danışmanı Sayın Şeyda Özaltun var. Şeyda Hocam merhaba.
Merhaba Fatma Hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz gördüğünüz gibi. Öyleyse biz daha fazla ertelemeden sorularımıza geçelim.
Evet.
Şimdi hocam hepimiz belli başlı sebeplerle erteliyoruz.
Hı hı.
Bizim merak ettiğimiz şey, erteleme alışkanlığıyla tembellik aynı şey midir? Yani biz tembelliğimizden dolayı mı aslında erteliyoruz?
Hı hı. Aslında şöyle bir şey, biz bu kavramları hep birbirine karıştırırız. Tembellik ve erteleme davranışı aynı şey midir? Tabii ki farklı şeylerdir. Arada çok küçük bir fark vardır. Tembel insanların, tembel kişilik özellik gösteren insanların genellikle var olan davranışları yapmadığını ve yapmadığında da herhangi bir olumsuz duygu hissetmediğini görürüz. Fakat erteleme rahatsızlığı olan insanlarda ise bu durum yoğun bir kaygıya, strese yol açabilir. Hatta ileriki süreçte baktığımızda tırnak yeme, yeme bozukluğu gibi süreçlere de şahit olduğunu görürüz. Fakat tembellik durumunda bu durum biraz daha rahatlığa alışıldığı için bu durumdan da herhangi bir rahatsızlık durumu olmaz. Ama erteleme davranışında tam tersi olarak bu durum psikolojik rahatsızlığa kadar ilerleyen bir süreç olarak görmekteyiz.
Peki hocam, hani bir takım küçük sorunlardan bahsettiniz ya, tırnak yeme de bunlardan biriydi.
Hı hı. Evet.
Peki bu minvalden yola çıkarak erteleme alışkanlığının getirdiği en büyük sorunlar ne?
Hı hı.
Bizde ne gibi kayıplara yol açar erteleme psikolojisi?
Bir örnekle açıklayayım isterseniz Sayın Hocam. Küfesinde ağır bir yük olan kişiyi düşünün ve elinde hali hazırda çantasını taşıyan bir kişiyi düşünün.
Küfesinde ağır bir yük taşımayı düşünen insanı düşünün. Sürekli küfesinde bir ağır yük taşıyor ve bu yükü taşımaya devam ediyor. Bir de çantasını taşıyıp giden insanı düşünün. Acaba insan hangisinde daha çok yorulurdu? Bir düşünelim. Tabii ki küfesinde o ağır yükü taşımaya devam eden insanların daha çok yorulduğunu görmekteyiz. Erteleme hastalığı yaşayan insanlarda da genellikle tam buna benzer. O yükü zihninde, bedeninde taşır ve sürekli olarak bir harekete geçememe durumunu görürüz. O yüzden erteleme rahatsızlığı olduğunda insan beyninde sürekli olarak kurar durur ve herhangi bir harekete geçmez, o ağırlıkla birlikte yaşamaya devam ettiğini görüyoruz.
Peki, hazır erteleme psikolojisinin üzerinde durmuşken bunun temelinde yatan şey nedir? Yani daha da geçmişimize döndüğümüzde çocukken yaşadığımız bazı sorunlar, psikolojik sıkıntılar ya da baskılar bizim bugünkü erteleme psikolojimiz ya da alışkanlığımız için neden olarak söylenebilir mi?
Tabii ki hocam, çok doğru ve aldığım danışanlarda da şunu görüyorum. Bana daha çok ergenlik döneminde de ya da her kademeden insan geldiği için çocukluk döneminde özellikle otoriter anne baba tutumundan dolayı çocukların ileriki hayatında erteleme davranışını bir isyan niteliğinde gerçekleştirdiğini söyleyebilirim. Peki nasıl olur dersiniz? Otoriter bir anne babanın kuralları daima katıdır. Ve çocuklar genellikle bu otoriter anne babaya çok da karşı gelemez, isyan da edemez ve ileriki hayatta Fatma Hocam bu durumu erteleme davranışı olarak bir isyan olarak görmekte mümkün olduğunu görüyorum. Mükemmelliyetçi kişilik anne babaların özellikleri sürekli çocuğu eleştirir ve çocukta var olan bir düzen vardır. Bunun dışına asla çıkamaz. Gereklilikler, zorunluluklar ileriki hayatında onu artık erteleme davranışına bir sürükleyici olarak aksettirdiğini söyleyebilirim.
Evet. Şimdi hepimiz bazı olumsuz yanlarımızı ya da psikolojik problemlerimizi ya da kişiliğimizde beğenmediğimiz yönlerimizi isteriz ki bir düğme olsun, basalım, kapatalım ve olumsuz yanımızdan kurtulalım. Çok azdır işte mücadele etmeyi kabul edebilen, yani hepimiz bunun daha pratik bir yolu olsun isteriz. Peki bizim bu zihnimizin erteleme duygusu nasıl çalışır hocam? Bir kapatma düğmesi var mı, açma kapatma?
Evet, bize de genellikle danışanlar geldiğinizde hocam öyle bir şey yapın ki şu dertlerimi bu odada bırakıp gideyim ve hayata yeniden devam edeyim diye ister. Maalesef öyle bizim sihirli bir değneğimiz de yok ki dokununca değişsin. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer düşünce yapınızda ben bu işin üstesinden gelemem algısına sahip olursanız erteleme davranışına muhakkak girişmiş olursunuz.
Beyin yapımız şöyle çalışır, sürekli olarak ödüllendirmeye alışır. Şöyle düşünün, kilolarınızdan memnun değilsiniz. Belki günümüzde çokça problem olan bir vaka durumu olabilir. Bunun için bir spora başlamak isteyebilirsiniz. O gün de evde mantılar, baklavalar olmuş olabilir hocam. O anlık olarak ben o lezzeti tatmak isterim. Baklavanın tadına, mantının tadına bakarım. Çünkü beynim anlık olarak o tadı tatmak istiyor. İleriki süreçte spor yapmaktır, gideceğim de aylar sonra bir dönüt alacağım. Bunu düşünmek yerine o an var olan o lezzetin tadına bakmak beni daha mutlu kılacaktır. Ve insanoğlunun şöyle bir özelliği vardır. Sürekli diyet yapar. Bugün ben diyet yaptım, tüm her şeye dikkat ettim. Acaba kaç kilo verdim gibi düşüncelere de sahip olabilir. Anlık olarak kendini ödüllendirmek ve bunun da yaptığı şeylerin bir sonucunu görmek ister. Bunun için de çoğu zaman bu gibi davranışları görebiliriz hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz örnek özellikle kendimle çok <laughs> ilintili buldum. Üzerime düşen maddeleri uygulamaya çalışacağım hocam. Peki, biz ertelerken aslında bir taraftan da erteleyeceğimiz şeyin bazen sonucunda zafer kazanamayacağımızı düşünürüz ya da takdir göremeyeceğimizi düşünürüz. Yani sonuç olarak belki de başarılı olamayacağımızı düşünürüz. Aslında bu kişinin sanırım biraz da kendine güvenmesiyle de alakalı diye düşünüyorum. Dolayısıyla ertelemenin öz saygı ya da özgüven problemiyle ilişkisi var mıdır?
Çok da ilintili bir konu. Gerçekten birbiriyle ilintili kavramlardır. Şöyle düşünün, başarısız olduğunuz bir işe de girişmek istemezsiniz ve bu bizim özgüvenimizle alakalı bir durumdur. Ve sürekli olan başarısızlık durumu yaşayan bir insan da artık kendisine olan öz saygısını kaybettiğini söyleyebilirim. Ya başarısız olursam, ya diğerleri benden daha bir tık daha öndeyse gibi düşünceler bazen benim adım atmama engel olur. Ve mükemmelliyetçi bir tavra büründüğümüz için veyahut aileden gelen değerlerle böyle büyütüldüğüm için bir tık daha adım atmaya bu durumun engel olduğunu söyleyebilirim. Öz saygı ve özgüven noktasında bir tık geride olanlar erteleme davranışını daha sık gerileyen ya da tekrarlayan insanlardır. Çünkü bu tip insanlarda daha çok ertelemenin görüldüğü ve kolay vazgeçebilen herhangi bir küçük bir başarısızlık görüyor ve bunun gerisinde bunu yapmaktan vazgeçiyor ve vazgeçtiğini de söyleyebiliriz hocam.
Aslında cevabın bir kısmını vermiş oldunuz şu anki sormak istediğim sorunun ama genelleyecek olursak bireylerin hani mesela gelen danışanlarda da ya da verdiğimiz eğitimlerde de katılımcıya en çok kazandırmak istediğimiz şey özgüvenini de desteklemek, değil mi?
Evet.
Peki bu noktada Bunun altında yatan nedenler nedir? Kişinin özgüven probleminin altında yatan nedenleri genelleyecek olursak neler söylersin?
Şöyle bir şey Fatma Hocam, belki bu akşam başınızın etini yiyeceğim konu anne babanın tutumudur.
Memnuniyetle.
Bir evde eğer ki anne baba her şeyi ben bilirim, bu evde benden daha iyi bilen kişi var mı acaba diye bu üslupta konuşursa bir çocuk bundan sonra fikir üretmeyi bırakıyor. Ve bize gelen danışanlar belki mesleklerin en üst mertebesinde dahi olsa bize şu konuyla gelebiliyor. Ya başarısız olursam hocam, ya başaramazsam, acaba bir aileme mi sorsak, bu konuda o ne der? Hala kaç yaşına gelirse gelsin ailenin onayını almadan hareket edemiyor. Peki niçin edemiyor? Ailenin var olan beklentisi o kadar yüksek ki çocuk da bu çıtaya ulaşamadığında kendini başarısız hissediyor ve bunun sonucunda herhangi bir atıfta, harekette bulunmuyor ve o da bunu geriye çekmiş oluyor. Başarısız olma düşüncesi hep babasının o sesi veyahut mükemmelliyetçi tutum sergileyen anne babanın tutumu çocuğun zihnine o kadar kök inanca yerleşiyor ki çocuk bundan bir tık daha öteye geçememiş oluyor maalesef ki.
Evet. Şimdi dediniz ya çocukluktan itibaren başlayabiliyor ve ne yazık ki yetişkinken de bu durum devam edebiliyor. Birçok statüden, birçok meslek grubundan gelen danışanlarınızda da görüyorsunuz muhakkak. Peki bireyin kendine olan özgüvenini artırması için ya da çocukluktan itibaren özgüveni artırmak ya da desteklemek için neler yapmak gerekir?
Şöyle bir şey, ben hep bunu danışanlarımda da kullanırım. Eğer bir kişi kendine düşük puan veriyorsa diğerlerinden çok da yüksek bir puan beklememeli ve kendini desteklemeli. Hiç yapmadığı şeyleri yapabilmeli ve danışanlarım özellikle bir aile olsun, bir anne adayı olsun veyahut bir çocuk, ergenlik döneminde olan biri veyahut ileriki yaşta bayağı bir yol kat etmiş insanlara sorduğumda kendiniz için bu ana kadar ne yaptınız veyahut bundan sonra kendiniz için ne yapmayı denediniz diye sorduğumda bir iki dakika düşündüklerini görüyorum. Ve şöyle bu durumda bu skalaya baktığımda sayfanın bu kısmı biraz da boş kalıyor. Yani biz kendileri için çok az ama başkaları için çok şey yapmayı öğretiliyor belki de. Bundan sonra da kendimiz için çok hep ötelemeyi seçiyoruz ve erteleyen aslında ertelenen kendimiz oluyoruz. Hiç yapmadığınız şeyleri yapın. Belki bir yürüyüş, belki bir kitap okumak, belki kendiniz için hiç denemediğiniz şeyleri denemek, kendinizi aynalarla barıştırmak belki de en önemli adımlardan bir tanesi olacaktır ve şunu özellikle belirtmeliyim ki hatalarımızı kabullendirebilmek, var olan o hataları neden yaptım, niye yaptım demek yerine bu hataları aslında bir öğrenme deneyimi olarak bakabilmek bizim için daha anlamlı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki şöyle, hep yaşadığımız şey, kişi ertelerken, evet ertelemenin içinde bir özgüven problemi var. Öz saygı problemi var, evet. Fakat aynı zamanda da kişi hem yapması gereken şeyi ertelerken hem de onun sonucuyla ilgili bir gelecek korkusu oluşuyor.
Korku ve erteleme aynı anda gidiyor. Gelecek kaygısı, korku. Erteleme, korku. Erteleme, gelecek korkusu. Adım adım ilerlemekte.
Evet.
Mesela kesinlikle üniversite adaylarına danışmanlık hizmeti veriyorsunuz ya da rehberlik desteğinde de gözlemlediğimiz şey aslında şu seminerlerde falan.
Birbirleriyle ilintililer aslında. Hı hı.
Öğrenci ders çalışmayı sürekli erteliyor değil mi? Ama bir taraftan da size gelecek kaygısıyla ve korkusuyla geliyor.
Hı hı.
Peki biz öğrencileri ya da anneleri, babaları, yetişkinleri, çocukları vesaire vesaire. Biz gelecek korkusuyla nasıl yüzleşebiliriz? Ya bunun üstesinden nasıl gelebiliriz?
Şöyle ki hocam, siz de kendinizden, hayatınızdan örneklere baktığınızda hazırlıklı olan insanların daha az kaygılı olduğunu görürüz. Örneğin dışarıda yağmur yağacak veyahut fırtına çıkacak. Bu durumu ben bildiğimde ve buna uygun olarak temkinlerimi, önlemlerimi aldığımda biraz daha o çıkacak fırtınadan, yağacak yağmurdan kurtulmuş olurum. Yani hayatınıza baktığınızda hazırlıklı olduğunuz dönemlerde daha az kaygı duyarsınız. Hazırlıksız olduğunuz durumlarda uzak durmak için de bir yol haritası olması bizim için daha anlamlı olacaktır Sayın Hocam.
Kesinlikle. Şimdi yine erteleme alışkanlığını değerlendirirsek bir taraftan da zihnimizde sürekli olumsuz düşünceler oluyor. Hatta şöyle bir durum daha söz konusu. Dünya olarak, ülke olarak bir sağlık savaşı içindeyiz. Umarım inşallah en kısa zamanda galip geleceğiz. Tedbir amaçlı birçoğumuz evlerimizde olmak zorundayız. İşte dışarıya çıkıp sosyalleşemiyoruz ki yapmak zorundayız bunu. Bu bir sağlık sorumluluğu, bir mücadele. Şimdi bu süreçte evinde olan, arkadaşlarıyla daha az görüşebilen, konu komşusuyla artık daha az dertleşebilen insanlar ister istemez kendi iç dünyasına dönüyor. Bu sefer geçmişinden bugüne kadar olan her şeyi çoğunlukla ne yazık ki gözlemlediğimiz şey olumsuz düşüncelerle hatırlıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi hocam bize bu evde kalmamız gereken günlerde olumsuz düşüncelerle nasıl baş etmemiz konusunda şöyle birkaç tüyo verseniz.
Hı hı. Peki hocam, size bir soru soracak olursak sürekli olumlu düşündüğünüz ya da sürekli olarak hep olumsuz düşündüğünüz oldu mu? Bir gün boyunca hep olumsuz, bir gün boyunca hep olumlu.
Tabii ki. Hatta sonuçlarını da söyleyeyim. Herkes zaman zaman bir karamsarlığa kapılıp bir stres duyabilir.
Hı hı.
Sebepsiz yere olumsuz düşüncelere kapıldığımda bunu öğrencilerime de söylerim genellikle. Hatta bunu deneyin derim. Gün sonunda muhakkak bir baş ağrısı beni buluyor.
Hı hı.
Sebepsiz bir baş ağrısı ya da başka kronik ağrılarla cebelleşebiliyorum.
Evet. Hı hı.
Ama olumlu düşünmeye başladığımda gün içinde işte nitelendiremediğim ama mutlu olduğum bir enerji, bir pozitiflik ve kendimi zinde hissetme duygusu yaşıyorum.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Hayatımızda zaten sürekli olarak olumlu ya da sürekli olarak olumsuz düşünemeyiz. Eğer ki burada bir arada denge kuramıyorsak bu noktada sıkıntılar yaşayabiliriz ki olumsuz düşünmemiz kadar doğal bir şey yoktur. Marifet bu olumsuz düşüncelerle başa çıkabilme yeteneğini kazanmak. Yine size bir soru soralım hocam.
Tabii ki.
Bahar temizliği yaptınız mı hiç evinizde? Ya da denediniz mi?
Tabii ki. <laughs> Tabii ki hani oradan bakıldığında bilmiyorum nasıl duruyor ama yapıyorum, yaptım.
Bilmem, vakit bulabiliyor musunuz diye.
<laughs> Mümkün mertebe yaptım. Hatta şöyle yeri geliyor işte odamı temizliyorum, masamı toparlıyorum iş yerinde ya da ev hayatımda. Hatta her şey bir tarafa, bazen hayatımdaki insanları da çıkarıyorum. İnsan detoksu da diyebiliriz.
Çok güzel.
Eğer yorucu ve yıpratıcıysa benim için, bana bir katkı sağlamayacaksa ister istemez bazen herkes gibi insan detoksuna da başvuruyorum. Yani temizlik benim için de sanırım vazgeçilmez.
<laughs> Çok güzel. İşte var olan birinci aşamamız şuydu. Olumsuzlukları kabul edip olumsuz düşünce yerine var olan olumlu düşünceleri eklemek. İkinci aşamamız şu. Bazen o kadar düşündüğünüzü hissedersiniz ki, o kadar ince ince ayrıntılarda boğulursunuz ki bu zihnimiz artık sarmaşık otlarını bilirsiniz. Onunla çevrildiğini bazen danışanlarım şunu der. Hocam o kadar düşündüm ki bazen gece boyu uyuyamadım. Ya da düşünmekten o kadar yemişim ki ne yediğimin bile farkına varamadım dediği zamanlarda olur. Bu noktada şunu demek istiyorum. Niçin bahar temizliği dedik? Her evin temizlenmeye, yenilenmeye, yeni kokulara, yeni eşyalara ihtiyacı varsa zihnimizin de yeni düşüncelere ve yeni aktivitelere yer açmak için lazımdır. Bu beynimizi daha çok geliştirir ve beynimizi farklı bakış açılarını kazanmaya sağlar. Ben hep bu açıdan bakarsam gördüğüm hep bu noktadır. Ama farklı açılardan da bakabilme yeteneği kazanabilmiş olmam gerekiyor. Ve şunu da söylemek isterim. Belki insan sürekli olarak aynalara bakar hocam.
Evet.
Aynalarla barışabilmeyi, aynada içinizi, dışınızı, kendinizi sevebilme özelliğini kazanmamız gerekiyor. Evet, bu hayatınıza kadar belki anneniz, belki babanız sizi çok eleştirdi. Belki hiçbir davranışınızı kabul etmedi. Sürekli olarak otorite, baskı kurmaya çalıştı. Acaba sizi şu an için tutan engel ne? Herhangi bir engel var mı? Neyi erteliyorum? Veyahut şu soruyu sorun kendi hayatınızda. Ertelediğim ne? Kendime değer vermediğim ya da neyi yaşamaya izin vermiyorum? Bu soruları kendinize sorduğunuzda aslında bazı düğümler kendiliğinden aşıldığını görmekte mümkün olduğunu söyleyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Velhasılı kelam.
Erteleme alışkanlığının üstesinden gelmek istiyorsak genel olarak neler yapmalıyız?
Hocam öncelikle şöyle başlamak lazım sayın dinleyiciler. Size de buradan ufak tüyolar verelim. Eğer ki işin içinden çıkamadığınız noktalar olursa bizden de psikolojik anlamda destek almaktan çekinmeyiniz lütfen. Biz her zaman sizi dinliyoruz ve bu konuda da yalnız olmadıklarını belirtmek isterim. Öncelikle bir yapılacaklar listesi belirlemek ve bir ilham almak. Yani her gün aynı yoldan yürüyorsam bu yolu değiştirebilmek. Çünkü beynimde farklı odalara da kapı açabilmek beni daha çok o monotonluktan kırmış olur. Hiç yemediğim lezzetleri tatmak veya kendime yapılacaklar listesi belirleyebilmek. Şöyle düşünün, duran bir araba var, istop etti veyahut bozuldu. İlk başta o tekerleği çevirmek o kadar zordur ki ona o desteği vermek, araba bir türlü harekete geçemez. Öncelikle yapacağınız hareket sizi çok zorlayacak ve araba belki de harekete geçmeyecek. Onun için yavaş yavaş adım adım hareket ettiğini görebilmek, yavaşladıkça bu arabanın daha hızlı hareket ettiğini, hızlandığını görebiliriz. Marifet küçümsemeden, kendini eleştirmeden harekete geçmek. Yani o küçük adımlarınız dahi olsa var olan o hareketi yapabilmek, o arabayı harekete geçiriyorsa siz de kendi hayatınızda azımsanmayacak, küçümsenmeyecek alışkanlıkları harekete geçirmek, tekrar yapabilmek ve bu düzenlediğiniz rutinleri de sürekli hayatınıza geçirmek sizin için daha anlamlı olacağını söyleyebilirim bu noktada.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim hocam.
Yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Şimdi değerli takipçilerimizden bazı sorular var. Ben hemen yine duyurmak istiyorum. Daha detaylı bilgi almak isteyenler var. Soruların cevapları ile ilgili destek almak isteyenler var. Huzur Çınarı Aile Danışmanlık ve Rehberlik Merkezi olarak pandemi sürecinde de destek olmaya, hizmet vermeye devam ediyoruz. Detaylı bilgi için bize sosyal medya hesabımızda belirttiğimiz irtibat numaralarından ya da SMS yoluyla ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum ve diyoruz ki o zaman hayat akıp gidiyor.
Rica ederim hocam.
Siz siz olun. Bugün aklınızdan geçen güzellikleri sakın ertelemeyin. Çiçekleri mi sulamak istiyorsunuz? Sulayın. Kitap mı okumak istiyorsunuz? Okuyun. Sevdiklerinizi mi aramak istiyorsunuz? Arayın. Hiçbirimizin yarına çıkacağımıza dair bir sözleşmemiz yok. Ne yazık ki çoğumuzun hayatı yarım kalmış işler ve ertelenmiş umutlarla dolu. Dolayısıyla bizi mutlu edecek ve bize fayda sağlayacağımız her şey için hadi şimdi harekete geçme zamanı. Kıymetli takipçiler, haftaya aynı gün, aynı saatte farklı bir konuyla görüşünceye dek ertelemediğiniz mutluluklarla, huzurla ve en önemlisi sağlıkla kalın. Hoşça kalın.